Hastane güncesi. Öyle bir yer burası. Kalpte başlar ataklar. Müziği bir yalnızlık hastanın arkadaşı. Koğuş odası gibi sıra sıra yataklar. Bazen ümidi kesip yorgan olur sırdaşı. Alacakaranlıkta kalınca tek başına, geçmek bilmeyen saat yatana uzun gelir. Buram buram efkârı demlenir gözyaşına. Dört duvar arasında ahvalini Rab bilir. Uykular köşe bucak oynuyorken körebe, nöbet tutuyor sancı en bulunmaz yanına. Lakin ömür muallak bekleyişlere gebe. İnceden sızı başlar, aman vermez canına. Takvimden düşer yaprak, zaman hüzne karılır. Ölüm kalım arası, derisi göz göz pişik. Nüksedince yaralar merhem ile sarılır. Hepsi aynı gemide, vücudu delik deşik. Büyük küçük tarumar, aranır can kurtaran. Koridor duvarları kahırlara boyanır. Dile gelip konuşsa hali perişan insan. Lime lime dudağı, feryat arşa dayanır. Kanına ağı girmiş gencecik yağızların, keskin ilaç kokusu eriyip biteni var. Baharı güzde kalmış gelinlikle kızların, duvak diye kefeni takıp da gideni var.
Onları yoldaş eden iki nefes arası, her gelen şifa diler Allah'tan nicesine. Tükenince umutlar fayda etmez parası. Yazılır hikayeler hastane güncesine. Hayatın silgisi yok, yarım kalır gülüşün. En büyük zenginliğin sağlıktır, iyi düşün. Şiir Nuray Çakmak efendim, seslendiren Yasemin Demir'di ve yürekten alkışladık.